Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi yine farklı bir oyunda sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ee, serimizin ikinci bölümü e, oynatma listesinden tıklayarak görebilirsiniz. Yeni yeni oyunlar çektikçe oraya ekleyeceğim tek bir oynatma listesi olarak. Ee, bugün Lonely Mountains Downhill oynuyoruz. X- Xbox Game Pass'te varmış. Baktım şöyle biraz güzel bir oyuna benziyor. Bisikletle böyle dağdan inmeye falan çalışıyoruz. Bir dakika, sesi, sesi bir tık kısacağım. Bir saniye. Çok kısa hemen şuradan sesi bir tık kısacağım abi. Çok fazla geliyor çünkü. Sinek vızıltıları falan. Uygula uygula, tamam. Ha, kontrolcü, kontrolcü ile uygulaması tavsiye edilir diyor da şu an kol takmakla falan uğraşmayacağım. Ee, tamam. Bir dakika. Özelleştirme falan var. Oo, bir dakika. Ha, mor saltanat. Sarı olsun, sarı. G sürücü. Kıyafetimizi değiştirelim. Yok. Yok yok, açık olsun. Kadın. Kadın mı olalım, erkek mi? Kadın olalım. Sen şöyle biraz Sheamus. Sheamus <laughs> lan bu, bu ne, peynir gibi. Oy. Bir dakika abi, dur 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 bir dakika. Yok yok, vazgeçtim. Geralt olacağız. Of. Tam bir Geralt olduk. <laughs> Tarık Mengüç gibi oldu, bu ne lan? <laughs> Tam böyle olsun. <laughs> Geralt olduk. <laughs> Çok güzel oldu. Bir dakika. Tamam, özelleştirme falan yaptık herhalde değil mi? İlerleme falan yok zaten. Daha hiç oynamadım oyunu. Nasıl bir oyun onu da bilmiyorum gerçi. Saçma sapan bir şey de çıkabilir. Şimdi başlangıç bitiş orada. Dul koyağı, gezgin ağaçlık, kaya merdiveni, kuzgun sırtı. Vay vay vay, değişik değişik şeyler var. Tamam, bunu seçelim. Ee, bitiş burada. Görevi kabul ettik. Bisiklet seçiyoruz ki diğerleri kapalı. Bunlar herhalde yaptıkça açılacak. Başla. Nasıl kullanıyoruz hiç bilmiyorum bu arada. Tuşlara falan da hiç bakmadım. Ha, böyle mi? Şeyle. O yön tuşlarıyla oynuyoruz. Ee, shift. Kontrol noktasına dön. Peki. Okey abi. Oo, bir dakika bir dakika. Bir dakika abi, bu zor biraz. Yo, zor değil. De çok ses var ya, bir saniye. Çok ses var, biraz kısacağım sesi. Çok etrafta gürültü var.
Ah ya neydi o öyle? Bilmiyorum size çok geliyor mu da bana çok geliyor. Aman aman aman. <laughs> Bir dakika bir dakika baştan. En başa mı atıyor? Gelin lan buraya. Oğlum yarışacağım kimse yok mu? Tek başıma mı yarışıyorum? Hop. Yalnız map falan yok. Ben öylesine gidiyorum ama. İnşallah doğru gidiyorumdur. Şöyle bir drift atalım. Haydi Geralt. Yaparsın sen. Bastır oğlum. Hop. Tam kontrol noktasını geçtik. Uf. Ay uçurum. Bir dakika bir dakika. Atlayayım bakayım ne olacak? Allah. <laughs> Çok güzel lan. Bir saniye abi devam. Aa fren dur dur tabii fren yap fren yapmıyoruz hiç. Fren de yapmamız lazım arada. Bizde R yok lan. Bizde fren miren yok. Bas oğlum bas oğlum Geralt. Allah. <laughs> Aman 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 aman. Tamam tamam daha sakin gidelim. Eee. Ha bayağı duruyorsun yani fren yapınca. Peki. O zaman çok fren yapmayacağız. Eee. Aa, ama bu kadar da ölmezsin hemen. Basıyorum lan. Eee. Uf. Allah tamam yaparım. Ölmeyiz ölmeyiz. Oh yaptı bir de. <laughs> Bas lan buradan. Ee. Tamam şuraya artık geçebilir miyiz? Bas oğlum bas oğlum. Şöyle bir de... Ama sen de dokunduğun gibi ölüyorsun yani. Bu kadar da çabuk ölme. Ne bu başarı başarı kazandık gene. Ee... Yavaş yavaş yavaş. Mükemmel dönüş yaptık. Hop. Sağ taraftan bindirdi. Yapma. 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 Aa, en başa attı. Allah. <laughs> Bastır Geralt. Allah. Şöyle bir ön kaldırma falan yok mu ya? Dur bakalım belki gerçi şu haritanın farklı yerlerini görsek belki de gösterir. Şu anlık pek sanmıyorum olduğunu da dur bakalım. Güzel gidiyoruz. Oy. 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 Hayır. Ölmedik. Ne oluyor? Gitmiyor. Abi git. Oh, ucundan döndük.
İşte bu. Artık basabiliriz. Kontrol noktasını aldık çünkü. Allah belanı. Uf. Aa. Aa, o neydi? O neydi be? Direkt şuradan aşağı yardırsak. Allah. <laughs> Dur dur bir dakika. Son kez. Gel bakayım. Ha, buradan değil. Dur şuradan gideceğiz. Görüşürüz abi. <laughs> Görüşürüz abi. Ee, yavaş yavaş yavaş. Hayvan. Ne bu <laughs> ayı gibi gidiyor ya. Ama yani sen de hak ediyorsun bazı şeyleri galiba. Ee... Ha bu arada amacımızı da bir an bir anlık için unutmuştum. Dağlardan aşağı iniyoruz değil mi? Geldik geldik. Üçüncü kontrol noktası. Hop, uçmalı kaçmalı. Ama yani <laughs> bu kadar da kafa atma be. Koş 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 yardır. Allah. Tak oğlum. Tak. Allah. Biraz daha sağdan gidersem olacak. Fren. Ah be, çok sağdan gittim bu sefer. Şöyle gidersem olacak bak. İzle. Olmadı dur. Ha tamam, güzel yaptık. Ama yani. Me, e. Sakin abi sakin. Uf. Güzel geldik. Çok iyi gidiyoruz. Huu! Uf abi orman çok güzel bu arada. Ben sana bir şey söyle... Hayır. Ama bu kadar da kaybetme ki. Lan nereye attın? Haydi Geralt bastır. Ee, bir dakika. Dur. Şu sağdan gideceğim. Burada sanki yol var. Evet kestirme. Ee, Allah. Ağacı kıracaktık lan. Ağaca kafa attık direkt. Abi en başa atıyor bu. Ee, uf. Haydi Geralt bir drift at bakalım bize. Ee, neredeyim lan şu an? Devam buradan. Bak orası kestirmemiş evet. Bayağı yolu kısaltmışız oradan geçerek. Tamam daha sakin abi, daha sakin.
Aa, o taraf kestirmemiş. Evet, bazı kestirme yerler belli oluyor. Sakin. Ve checkpoint aldık. Direkt şu kestirmeden gidebiliriz. Allah. Dur dur, direkt kestirme. Allah, bir dakika. Oo, ee. Tamam, şurayı geçtikten sonra hızlı gidelim. Ama bir geçebilseydik şurayı. Yapma. Yapma, yapma. İniyorum lan. Aa, aşağı indim. E becerdim. Yaptım. Oha, çok kısalttım yolu. Of. Checkpoint nerede? O kadar indim. Ver bana checkpoint. Oğlum checkpoint ver artık. Lan oyun checkpoint ver artık. Verdi. Oy, basabiliriz. Eee. Eee. Bas Geralt bas. Boom. Bitti mi? Oo, bitti. Çok güzel. Menüye devam et. Şimdi yeni yer mi açıldı? Oo, bir şeyler kazanıyoruz. E Acemi. Patika seç. Ha. Şey yaparak ee, mesela üç dakikadan daha sürede bitirirsen şey veriyor. Kıyafet veriyor. yirmi birden az kaza yaparsan patika map'ini açıyorsun galiba. Yeni patika açıyorsun. Dur bakayım. Bunlar da kapalı. Bir sürüşe başla diyelim bakalım. Çok çok zor olursa şey yaparız. Devam ederiz. Evet, bu sefer süreli. Sıçtık. Eee. Oğlum üç dakikadan kısa sürede biz bunu yapamayız bu arada. Geçen sefer çok öldüm. Kestirme vardı orada, görmüştüm. Evet, şurası kestirmeymiş. Bence burası da kestirme. Evet, aynen öyle. Ama yapma be. Bir kere öldük.
Kestirmeymiş orası. Ah be. Burası kestirme. Let's go, güzel. Haydi Geralt, yaptık bu işi. Devam kestirmelerden. Ama kestirmeyi de yani. Eh be Geralt. Öf, ne takıldın ha? Bir kestirmeden gidelim dedik. Normal yoldan gitsek daha kısa gidecektik ha. Tamam neyse, burada biraz toparladık gibi. Hayır. Hayır ya. Nasıl yani? Ha, toplam yirmi yedi saniye olmuş. Kazalar iki diyor. Allah. Lan oğlum. Lan şurada kestirme yok muydu? Ha, orasıymış kestirme ya. Neyse. Tamam, burada kestirmeden gittik. Şuradan devam abi. Güzel. Hop. Geçtik. Devam. Bastır. Yapma. Süper. Devam et. Yapacağız yapacağız. Daha bir dakika geçti. İleride çok daha hızlanabiliriz. Burada hızlanıyorduk galiba. Yanlış hatırlıyormuşum. Uçmalı yer burada sandım. Tamam. Gidiyoruz gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Yalnız çok iyi gidiyoruz ha cidden. beş kere öldük şu anda. Uçacağız buradan. Güzel uçtuk. Allah, ağaçlara girdik bir de. Kişisel rekor falan kırıyoruz ya bayağı. Bas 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 bas. Şurada kestirme vardı. Abi sağda kestirme vardı ya. Oraya girebilir miyim acaba dedim de. Çok geç olmuştu ben girene kadar. Neredeyim? Geçtim. Oh. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi geçtik bu arada. Şansa mansa bayağı iyi geçtik orayı. Aa, sağdan gidecektik. Buradan. Evet. Güzel. Devam. Hadi lan, güzel gidiyoruz bak. iki dakika. Ay, iki dakika geçti. Hızlı olmamız lazım. Daha hızlı olmamız lazım.
Abi beceremeyeceğiz galiba ya. Of yapma onu be. Ha geri aldı, okey. Süreyi de geri alıyor. Orası kestirmedi galiba, neyse. Ha tamam, bir bakıma aynı yerden geçmiş olduk. Ama abi. Ucunda da ölme be. Yavaş lan yavaş. <laughs> Hayvan gibi gidiyor. Ha bas burada, bas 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 bas. Okey güzel gidiyoruz. Dön dön dön. Geldik, yaptık. Oldu mu? Lan daha devam mı ediyordu? Lan daha devam ediyormuş. Bitiyor sanıyordum ben de orada. İki buçuk oldu. Nasıl? Nasıl ya? Kestirme kestirme. İşte bu. Kestirmeye gel. Yavaş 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 yavaş. Buradan mı gideceğiz ya? Oğlum ben demin buradan gitmedim sanki. <laughs> Ne alaka lan? Allah. Abi öyle de ölme be. Lan şuradan kestirme yapsana şunu. Allah direkt ağaca girdik. <laughs> Lan nasıl ölüyorsun? Ölme ya. Lan ölmesene oğlum. Yapamayız biz bunu bu arada ha. Ben orada nereye... Allah Allah. Ben demin nasıl atladım oradan ölmedim ya? Buradan mı atladım demin? Allah Allah. Neyse bir kere daha öleyim o zaman, bitsin direkt. Tamam. Bitti. <laughs> Yeter abi yeter. <laughs> Tamam. <laughs> Bu kadar yeter. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz böyle farklı oyunları e, pardon. Bu tarz böyle farklı oyunları çekmeye devam edeceğim. E, beğenseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.